Hiçbir şey söylemeyecek misin? Konuşmadan öyle çekip gidecek misin?
Söyleyecek çok şey var da ağzımı bozmak istemiyorum burada.
Az önce içeride biz nasıl bir an paylaştık farkında bile değilsin. Az önce biz bebeğimizi...
Allah belanı versin senin ya. Hala bebeğimiz diyorsun. Sen iyice zıvanadan çıktın Fırat. Ya sen hangi cesaretle bana böyle bir emrivaki yapabiliyorsun ya? Cevap ver. Hangi cesaretle kalkıp buraya gelebiliyorsun sen?
Sadece tek bir kez için bunu yaşamak istedim. Gerçek bir aileymiş gibi. Biliyorum senin için önemsiz, anlamsız, belki çocukça... İyi misin sen?
Allah senin belanı versin ya. Hala konuşuyorsun, karnıma ağrılar soktun, hala iyi misin diyorsun. Bana bak Fırat, eğer bir daha bugünkü gibi bir hadsizlik yaparsan...
İclal. Ne hadsizlik yapmış bu?
Eline ne oldu ya?
Sen şimdi boş ver elimi. Ne yapmış bu ha? Ne hadsizlik yapmış?
Yok bir şey yapmadı ya. Benim tersime geldi biraz. Tutturdu ben de gireyim ultrasona yeğenimi göreyim diye. E bana da abuk geldi yani. Bu benim mahremim sonuçta.
Ne olan? İşi gücü bıraktın. İclal'in kontrollerini mi takip ediyorsun?
Abartma sen de Yiğit'ciğim. Anla işte kolu için gelmiş o da. Tutturdu geleceğim de göreceğim diye azarı da yedi işte. Biz buna birini bulalım. Vallahi şunun haline bak. Çocuk özlemi var bunun herhalde. Ne konuşuyoruz acaba? Ne konuşuyoruz? Hadi gel. Gel acile gidelim.
Tamam sen git ben hallederim.
Yok hayatta olmaz ya. Sen aklımda kalacağını ben senin yanında kalayım. Hadi.
Geçmiş olsun.
Sana da.
Senin bu kuzenin de iyi hoş da bir tuhaf yani. Hiç laf dinlemiyor. Böyle bir aşırı samimiyet. Vallahi açıkça söylemek gerekirse benim hiç hoşuma gitmiyor ya.
E sen de bir arana mesafe koy. Onu da ben mi öğreteceğim sana?
Sen de elin böyle diye bugün bir ekstra sinirlisin herhalde. Ne oldu ki senin eline?
Önce bir müdahale etsinler, sonra konuşuruz.
Kaçıncı ya? Şu kadın için bu kaçıncı ya?
Allah seni kahretsin Fırat. Allah kahretsin seni. Ah sinirden midemi düğümledin. Allah belanı versin senin. Pardon. Yiğit Bey'e söyler misiniz? Ben arabada bekliyorum onu. Tabii tabii. Allah belanı versin senin geri zekalı. Ah. Allah belanı versin senin.
O gazetedeki haberler, o fotoğraflar hepsi yalan. Yalan! Yalan! Hepsi yalan! Hepsi yalan! Gidiyorum. Gidiyorum ama kovduğun için değil. Seni daha fazla üzmemek için gidiyorum. Evet. Evet, seni yeterince üzdüm Nur. Üzüldükçe saçmalamaya başladın. İkimize de sakinleşme fırsatı vermek için gidiyorum. Ve bil ki o saçma habere, o fotoğraflara, senin bu saçma sapan inadına da inanmıyorum. İnanmıyorum, inanmayacağım da.
Yiğit!
Nur Hanım.
Evet.
Paketiniz var. Şuraya bir imza rica edeceğim. Teşekkür ederim.
Pardon. Kimin gönderdiği yazmıyor ama. Parçaları birleştir. Bakalım kimi göreceksin.
Hadi bakalım Nur. Bulmaca çözme vakti.
Ah. Ah yeter. Yeter. Yeter geçsin artık yeter. Oh. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Hayır hayır. Hayır biter her şey, hayır hayır. Her şey biter.
Hayır. Hayır, sana ihtiyacım var. Benim hayır ihtiyacım var sana. Sana ihtiyacım var. Sana ihtiyacım var, olmaz. Olmaz.